Merhabalar sevgili güzel ruhlar. Nasılsınız? Tarot Prensesi karşınızda. Bugün bir tarot aşk okuması yapacağım sizler için ve zamansız zamana niyet ediyorum. Kolektife niyet ediyorum. Hemen başlayalım. Siz de şu anda aşk hayatınıza dair <clears throat> içinizden geçen, aklınızdan geçen soruları buraya aktarabilirsiniz. Aklınızda spesifik bir insan varsa bu kişiyi düşünebilirsiniz. Bakalım kartlar nasıl mesajlar getiriyor olacak bize. Hatta önce şu kartımla başlayayım. Bakın ayın altına ay geldi. Görüyor musunuz? Güçlü enerjiler, yoğun enerjiler geliyor. Biraz şunu hissettim kartları açar açmaz. Aşk hayatınız, hayatınıza giren, aşk hayatınıza giren insanların biraz korkaklıkları sebebiyle sanki böyle sekteye uğramış, tam istediklerinizi yaşayamamışsınız. Belki karşınızdaki insanın bir şeylerden korkmasından kaynaklı. Belki adım atamamasından kaynaklı ve cesaret eksikliğinden kaynaklı, yerli ya da yersiz korkularından kaynaklı. Siz tam olarak aslında aşk hayatınızda istediklerinizi istediğiniz gibi, belki istediğiniz özgürlükte ve yoğunlukta yaşayamamışsınız gibi gözüküyor. Yani ilk olarak kartlara baktığımda bu mesajı aldığımı söyleyebilirim. Şimdi burada evet, bu söylediğim şey geçmişte de geçerli olabilir. Geçmişten bugüne süregelen bir şey de olabilir sizler için. Fakat burada biri var. Size dair duyguları olan, hisleri olan ve aslında içinden o bir şeyler böyle taşıyor sanki. O hisleri, beğenisi, aşkı taşıyor. Tabii bu kolektife bakım yaptığımızı unutmayalım.
Bazılarınız için karşı tarafın hoşlantısıdır. Bazılarınız için gerçekten aşkıdır. Bazılarınız için onun ilgisidir, alakasıdır. Yani bu biraz da böyle ilişki durumunuza göre de alabilirsiniz. Fakat sizden hoşlanan ve bu hoşlantısını aslında direkt olarak dışarıya vuramayıp bir şeyleri böyle sanki hani o içinde patlıyor bir şeyler ama çok da dışarı yansıtamıyor. Aslında taşan duygular var, taşan hisler, beğeni var ama tam dışarı yansıtamamış birisi gözüküyor burada. Buradaki mesela muhtemelen arada bir takım duygusal bir bağ var. Siz de bu kişiye karşı bir bağ hissediyorsunuz. Yani muhtemelen ki bir şeyler başlamış aranızda. Bu kimileriniz için bakışmalar olabilir, uzaktan uzaktan. Kimileriniz için flört aşaması olabilir, kimileriniz için daha da ilerisi sevgililik aşaması olabilir. Ama biraz daha fazla beklentiniz olduğunu görüyorum. Yani o bakışma aşamasındaysanız bir adım atsın istiyorsunuz. Artık böyle bir duygular dile gelsin istiyorsunuz. Flört aşamasındaysanız biraz artık hani sevgili olalım, bir böyle rahat rahat birbirimize aşkımızı itiraf edelim diyor olabilirsiniz. Sevgili iseniz de daha ciddiyet, daha belki evlilik, daha ciddi ilişki boyutuna getirmek istiyor olabilirsiniz ilişkinizi. Yani biraz partnerinizden şu anki durumunuza kıyasla daha fazlasını istediğinizi gözlemliyorum. Fakat karşı taraf size bu istediğiniz adımları atamıyor. Bunları veremiyor. Sizin duygularınızı görüyor. Aslında sizden emin. Bakın, eğer sizden emin olmadığını söylüyorsa buna katılmıyorum. Karşı taraf sizden emin, sizin duygularınızdan emin. Sizin ona karşı o hisleriniz, ilgi alakanızdan emin. Sadece burada ne var biliyor musunuz? Biraz böyle korkuyor. Bir takım yanılsamalar içerisinde. Hani bir adım atarsa bir şeyler olacağından korkuyor. Bir adım atarsa işlerin kontrolünden çıkacağından korkuyor. Buradaki korkusu aslında çok böyle derin bilinçaltı enerjisinde gözüküyor. Bu nedir? Birçoğunuz buna şaşıracaksınız ama ben şöyle düşünüyorum. Bu kişi aslında niye adım atmıyor? Niye ciddiyet vermiyor? Neden daha kendisini göstermiyor? Neden aşkını itiraf etmiyor? Burada işte şunu görüyorum. Aslında biraz daha bu kişi sığ ilişkiler yaşamayı tercih ediyor olabilir. Biraz daha böyle hani flört aşamasına getirip oradan kaçıyor olabilir. Ya da böyle ufak böyle bir şeyler başlıyor gibi olup sonrasında kayboluyor olabilir mesela. Belki bunları size de yaşattı.
Bu kişi aslında karşısındaki kişinin kendisine olan hayranlığını gördüğünde biraz daha panik olup biraz daha o korkulara kapılıyor. Nedenini şimdi söylüyorum. Nedeni ise onu gerçek anlamda tanıdığınızda, onu gerçek benliği ile gördüğünüzde ondan aslında hoşlanmayacağınızı düşünmesi. Yani biraz burada ciddi bir özgüven eksikliği, belki öz sevgi eksikliği var karşı tarafta. Yani şunu düşünüyor. Beni tanıdığında aslında beni sevmeyecek. Şu anda benimle olma ihtimalini seviyor. Şu anda böyle aramızda hala bir sınır var iken, hala o sınır tamamen kalkmamış iken evet benden hoşlanıyor ve bunu böyle tutmalıyım ki benden hoşlanmaya devam etsin. Eğer ben tamamıyla kendimi açarsam bu sefer aslında bir şeyler kuruyoruz derken orası tamamen yıkılacak inancı var bu kişinin içerisinde. Burada özellikle karşı taraf sizden ne kadar hoşlanıyorsa o kadar kaçıyor olabilir arkadaşlar. Bakın burada böyle bir hani doğru orantı mı diyelim, ters orantı mı diyelim bilemedim. Böyle bir şey var. Yani sizden ne kadar hoşlanıyorsa o kadar aslında bir şeyleri şu anki olan konumunda tutmak istiyor bu kişi. Bunun da sebebi aslında kendi gerçek benliğinin ortaya çıkmasıyla birlikte belki de onu istemeyeceğinizi düşünmesi. Bunun ardında aslında birçok şey olabilir. Yani o aileden gelen, çocukluktan gelen durumlar olabilir. Geçmiş bir ilişkisinde böyle olmuştur. Tamamıyla kendini kaptırdıktan sonra terk edilmiştir, aldatılmıştır, istemediği şeyler yaşamıştır. Bunlardan kaynaklı olarak şu ana taşıdığı bir takım korkuları var. Bakın aslında korkuların arasında hem ele tutulur şeyler de olabilir, sebepler de olabilir. Ama birçoğu yanılsamalar, birçoğu böyle kökü olmayan, kökeni olmayan korkular. Dolayısıyla aslında ilişkilerinde net kendisini gösteremeyen birisi olduğunu söyleyebilirim. Dolayısıyla kendine böyle kendi kendine bir takım blokajlar koyuyor. Bir sınır koyuyor bu kişi. Şunu hissediyor olabilirsiniz bu kişiyleyken. Bir sınır var aramızda. Ne yaparsam yapayım o sınır sanki kalkmıyor. Sanki ona ulaşamıyorum. Sanki ona dokunamıyorum. Sanki o böyle bir türlü bana kalbini açmıyor. Belki bakın seviyorum diyor olabilir. Belki hislerini de itiraf ediyor. Hadi bazılarınız için söyleyelim. Belki hislerini de itiraf ediyor ama yok yani hani bakıyorsunuz belki böyle boş bakıyor gözleri. Ya da bir şeyler konuşuyor. Daha sığ bir seviyede kalıyor hisleri. Ya da hislerini anlatış şekli ya da kendini anlatış şekli. Şimdi kendinizi ne kadar açıyorsanız aslında birine orada o kadar kırılgan tarafınızı gösteriyorsunuz. Bu kişi bu kırılgan tarafını aslında göstermek istemiyor.
Ve o kırılgan tarafının göründüğü zaman aslında sizin onu bırakacağınızı, terk edeceğinizi, belki onu güçsüz, belki onu zavallı bir şekilde göreceğinizi düşünüyor, hissediyor. Bu sebepten dolayı da kendini böyle hep bir adım geride tutuyor. Bakın, cinsiyet ayrımı yapmayın. Kadın olabilir, erkek olabilir, hiç fark etmez. Yani bu aslında her zaman söylüyorum, cinsiyetsiz okuma yapıyorum. Karşı tarafın hisleri aslında sizinle alakalı hisleri değil, kendiyle alakalı korkuları, kendiyle alakalı hisleri. Ve bunu aslında çok ironik ama sizi kaybetmemek için yapıyor. Ve kendi benliğinin aslında ortaya çıkmaması için yaptığını da söyleyebiliriz. Çünkü böyle bir kendine güvenemediği, belki de kendini çok sevemediği bir durum içerisinde gibi gözüküyor. Bu durum biraz maalesef ki sürebilir. Bakın, hem böyle süre gelmiş hem de belki de devam edecek bir durum şeklinde maalesef gözükmüş. Biraz böyle ufak ufak bu durumu çözebilir ama çok hızlı bir çözüm istiyorsanız bu kişi hemen burada çözülemez. Orada da birazcık durum sizin kararınıza bağlı tabii ki de. İsteyen bekler, istemeyen beklemez. İsteyen çaba sarf eder, istemeyen çaba sarf etmez. Yani herkesin burada kendi ilişkisiyle ilgili tarttıklarıyla ve istekleriyle alakalı bir takım kararlar alabileceği bir durum. Ama biraz da olsa böyle bir şeyler dengeye gelebilir diyor kartlar. Aranızda belli ki bir uyum var ve bu uyumla birlikte de birbirinize karşı ılımlı da olduğunuz için aslında bu kişi sizi kaybetmek istemiyor ve duyguları kendi içinde taşar bir durumda. Yani onları da böyle nasıl kontrol edeceğini bilemediği bir durumda. Ama bu açılımda neye cevap aldık? Aslında neden adım atmıyor? Ya biliyorum seviyor, biliyorum hoşlanıyor. Niye adım atmıyor? Biliyorum sürekli beni izliyor, beni stalkluyor. Niye adım atmıyor? Niye bir itirafta bulunmuyor? Bir hislerini söylemiyor? Ya da flörtüz, neden bir türlü sevgililik aşamasına geçemiyoruz veya daha ileri ciddiyet aşamasına geçemiyoruz diyorsanız bu videoda aslında bunun cevabını almış oldunuz. Aslında belki de hiç aklınıza gelmeyecek şaşırtıcı bir şekilde burada gözüktü. Yani iç çatışması çok bu insanın. İç çatışması çok fazla. Kendisine güvenmediği, kendisiyle bile böyle zıtlaşmalar yaşadığı durumlar çok fazla diyebilirim. Ama ona yine de böyle bir denge getiren taraf yine sizsiniz. Bu da çok önemli. Yani böyle açılım nasıl gitti? Gerçekleri biraz yüzümüze vurdu. Sonra o gerçekler biraz pekişti. Dedi ki bunlar çok da böyle hemen ortadan kalkabilecek durumlar değil. Biraz çünkü derinliği var, kökü var, kökeni var. Ama şu son kart bence biraz umut ışığı. Yani bir şeyler dengelenebilir, bir şeyleri nötrleyebilirsiniz ilişkiniz içerisinde der gibi geldi. Evet, bütün korkularından arınıp bana geldiğin için teşekkür edelim diyelim. Bugünün olumlama cümlesi olsun. Tam da böyle açılımla uyumlu bir şekilde. Dileyenler bu cümleyi yorumlara yazabilir. Bu cümleyi hatta böyle burayla çok uyumlandıysanız bu açılımla özellikle bu cümleyi sürekli olarak tekrar edebilirsiniz sevgili güzel ruhlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadar benden. Aşağıda beğeni butonuna basmayı ve abone değilseniz abone olmayı da ihmal etmeyin. Böylelikle emeğime karşılık vermiş olursunuz. Kanalımın üyelik kısmı var. Katıl butonundan katılabilirsiniz. Eğer tarot öğrenmek istiyorsanız ya da ben tarot öğrenmek istemiyorum, sadece ekstra videolara ulaşmak istiyorum diyorsanız o zaman birinci seviyeyi, hem o videolara ulaşıp hem de tarot öğrenmek istiyorum diyorsanız ikinci seviyeyi alabilirsiniz. Gayet böyle cüzi ücretleri var. Hem destek olmak için hem de daha fazla videolara ve eğitici videolara ulaşmak için oradan da katılabilirsiniz. Eğer ilişkinize özel danışmanlık almak istiyorsanız da Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.